Merhaba arkadaşlar. Google Chrome üzerinden adres çubuğu üzerinden normalde arama yapabiliyorduk. Ama son zamanlarda şöyle bir hata veriyor. Arama dedim. Bağlantınız gizli değil diyor. Bu da Google nokta com diyor ama sertifikamızı kontrol ettim. Daha sonra baktım verilen sertifika nokta tr diyor adresimiz sertifikanın içerisinde. Böyle bir çakışma olabileceğini düşündüm. Birkaç daha bir şeyleri denemiştim ama onlar da çalışmadı. O yüzden ayarlara giriyorum. Ayarlardan arama motoruna girdim. Buradan arama motorlarını yönet dedim. Yeni bir arama motoru ekliyorum. Daha önce eklemiştim aşağıya. Ekle dedim. Google nokta com nokta tr arama motoru, anahtar kelimesi T R, şuradaki sorgu adresi, kaydet diyorum. Buradan üç noktaya basıyorum. Varsayılan yap diyorum. Daha sonra tekrar yeni sekme açtım. Araç çubuğuna böyle arama diyelim. Gördüğünüz gibi aramayı yaptı. Hiçbir sorun olmadan. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günlerde kalın.